Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kısasü'n-Nebiyyin'in ikinci kısmının beşinci bölümünün on dördüncü dersindeyiz. Sıra'un kadimun, eski bir mücadele. Ve vaka'a meydana geldi li seyyidina İsa, Efendimiz İsa için meydana geldi. Ma vaka'a lil enbiyai qablehu, kendisinden önce peygamberlerin hakkında meydana gelen şeyler meydana geldi. Febte'ade anhu'r ru'esâ'u, başkanlar ondan uzaklaştılar. Ve zu'amâ'u ve liderler. Ve hecerahul egniyâ'u, zenginler onu terk ettiler. Vel akviyâ'u ve güçlü kimseler. Ru'esa kelimesi rais kelimesinin cemidir. Türkçe'de de reis kullanılıyor. Zu'ama, zaim kelimesinin cemidir. Agniya, gani e, sonunda ya şeddeli e, var. Gani kelimesinin cemidir. E, akviya da kavi, e, kaviyyün e, kelimesinin cemidir. E, güçlü kimseler ve zenginler onu terk ettiler. Ve ra'av gördüler fil imani bihi, ona iman etmekte ve ittibaihi, ona tabi olmakta gadazaten, kusur gördüler ve ayben ve ayıp gördüler bu imanda. Ve şakka aleyhim, onlara ağır geldi. Et-tenazülü vazgeçmek, amma kanu aleyhi, üzerinde bulundukları şeyden vazgeçmek onlara ağır geldi. Neydi üzerinde bulundukları şey? O amma ma'yı e, beyan ediyor. Min, min kelimesi e, onu beyan ediyor. Min riyasetin, reislik ve zaametin, liderlik ve imtiyazin, imtiyaz, sahip oldukları imtiyaz, ayrıcalıklı bir konum sahibi olma ve siyadetin ve efendilik. Ve sadaka kavlullahi Teala, Allah Teala'nın şu sözü ne kadar doğrudur. Ve ma erselna fi qaryetin, biz bir şehre göndermedik min nezirin, herhangi bir uyarıcı. İlla kâle mutrafuha, mutlaka o gönderdiğimiz şehrin bolluk içerisinde yaşayanları, bolluk içerisinde e, yaşayıp da şımarmış kişileri mutlaka dediler. İnna bima ursiltum bihi kafirun, şüphesiz biz sizin gönderildiğiniz şeyi inkar edicileriz, inkar edenleriz. Gönderildiğiniz şeyleri inkar ediyoruz biz dediler. Ve kalu ve dediler, nahnu biz ekseru daha çok, daha çoğuz emvalen mallar bakımından ve evladen çocuklar bakımından. Yani bizim mallarımız sizin mallarınızdan daha çok, bizim evlatlarımız sizin evlatlarınızdan daha çoktur. Çünkü evlat fazlalığı da bir güç göstergesiydi. Ee, evlat ne kadar çoksa o kadar savaşçı çoktur haliyle. O kadar müdafaa edici çoktur. وَمَا نَحْنُ بِمُعَذَّبِينَ Biz azap edilecek olan kişiler değiliz. Biz az, azaba uğrayacak kişiler değiliz. Muazzeb kelimesi azzebe kelimesinin ismi mef'uludur. E, azzebe azaplandırdı demektir. E, <clears throat> azzebe yuazzibu e, ta'ziben fehuve muazzibun ve zâke muazzebun ismi mef'ul. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.